Sakatlanmamak için, yapacağımız spora daha iyi hazırlanmak için, daha iyi performans vermek için en önemlisi de kafa olarak.
Çok şanslı hissediyorum çünkü zaten yetenek sınavıyla gelinmiş bir okul ve daha kapsamlı spor için daha <laughs> iyi bir okul. Ee, ben jimnastik branşıyla uğraşıyorum. Yetenek sınavında da bir sürü parkur falan yaptık. İşte esneme, zıplama, e, ondan sonra koşu, parkur gibi şeyler yaptık. Ben de kazandım, geldim. Milli takımda oynamak jimnastikte. Evet, katıyor. Hem sporla uğraşıyoruz hem de bir yandan derslerimiz olduğu için çok iyi oluyor.
İlk önce zaten kazandığımda ilk anneme sarılmıştım. Ondan sonra e, buraya girmek için zaten bir iki hafta önce parmağımı kırmıştım. O zamanlarda hazırlanamadım. Anneme dedim ki başaracağım dedim ve başardım. E, buradan e, bir futbolcu olmak ve bir beş suyu kazanıp beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum. Daha çok spor ağırlıklı yapıyoruz. Arkadaşlarımız falan çok iyi anlaşıyoruz. Hiç kavga etmemiz falan yok. Derslerimiz daha çok olduğu için yani ama beden daha çok var. Ee, öyle.
Evet, buraya girmek için heyecanlandım. Sınavlar eğlenceliydi, güzeldi. Çalışarak geldim buraya. Çalışmadan bir şey olmaz. Ee, o yüzden e, mutluyum burada olduğum için. Ben büyüyünce futbolla ilgileniyorum. Futbolcu olmak istiyorum. E, jimnastikle de ilgileniyordum. yedi yıl jimnastiğe gittim. Türkiye birinciliğim var.
Voleybolcu olmayı hayal ediyorum ben. Evet, eskiden bir tane voleybol kursuna gidiyordum. Oradayken benim voleybol oynayışım çok düşüktü ve üstelik beni kötü etkiliyordu ama burası bana çok iyi geldi.
İlkokuldan sonra yetenek sınavıyla öğrencilerimizi alıyoruz. Bakanlığımızın belirlediği kontenjan çerçevesinde on beş kız, on beş erkek öğrenci, otuz, toplam otuz öğrenci aldık bu sene. Ee, öğrencilerimizin hepsi sporcu, hepsi lisanslı sporcu, yetenekli öğrenciler, pırıl pırıl gençler. Normal ortaokulların yanı sıra on bir saat beden eğitimi spor dersi bulunmaktadır. Haftalık kırk iki saat ders görmekte öğrencilerimiz. Normal ortaokuldaki görülen bütün akademik dersleri de almaktadırlar. Bunun yanı sıra on bir saat fazladan beden eğitimi spor dersleri e, görmektedirler. Geleceğin sporcularını yetiştirmek için e, gayret ediyoruz. E, Mustafa Kaya Spor Ortaokulu Türkiye'de yirmi dört ilimizde açılan spor ortaokullarından bir tanesi. Pilot bir uygulamada e, İzmir'de ilk olarak e, hizmet vermektedir. Öğrencilerimizin tamamı lisanslı sporcu, jimnastik, futbol, basketbol, voleybol, tenis, masa tenisi, yüzme dallarında lisanslı sporcularımız var. Ee, ve e, geleceğimizin teminatı gençler. E, bu çocuklarımızı e, ileride iyi bir yerlerde, iyi bir sporcu, iyi bir birey yetiştirme yolunda çalışmalarımız devam etmektedir.